Kim arıyor?
Kimse? Saate baktım da. Ay çok gerildim ya.
Ay vallahi anne ben de çok gerildim. Hani bir an önce binip gidebilseydik değil mi? Ne zaman binecekmişiz biz?
Yarım saat rötar varmış.
Ha, hay Allah.
Ben bir tuvalete gidiyorum. Hemen geliyorum.
Sefer sayılı Lefkoşa uçağı için yolcu alımı başlamıştır. Yolcularımızın 214 numaralı kapıya gelmesi
Ay sonunda gidiyoruz.
Burcu daha gelmedi.
önemli rica olunur.
Gelir ya, gelir.
Ya siz durun, ben hızlıca bir bakıp geleyim.
Flight number 2345 Lefkoşa is
Doğa abla nereye gitti anne?
Burcu ablana bakmaya gitti bir tane.
ready for departure. Passengers are requested to proceed to gate number 21.
Ne oldu?
Yok.
Nasıl ya?
Belki de başka bir tuvalete gitmiştir yani koskoca havaalanı sonuçta.
Ya en yakını bu, niye uzağa gitsin ki?
Son çağrı.
Aradım, cevap vermiyor.
Ara ara tekrar dene bakalım bir.
2345 sefer sayılı Lefkoşa uçağı kalkış için hazırdır. Yolcuların 214 numaralı kapıya gelmesi önemli rica olunur.
Ne oldu?
Cevap vermiyor.
Başına bir şey gelmiş olmasın kızın.
Ne gibi?
Flight number
Ne bileyim ya peşinde adam var dediniz. Ya da düştü kaldı belki bir yerde.
Lefkoşa is ready for passengers are proceed to gate number
Ben bir anons ettireyim.
Ay Allah.
214. This is the last call for all passengers.
Bakın sizi anlıyorum ama biletiniz olmadan alamam sizi buraya.
Ne oluyor burada?
Memur bey, ben Cumhuriyet Savcısı Alpay Tetik. Bu da kartım.
Buyurun savcım.
Şu anda kızımı kaçırmak üzereler uçakta.
Sayın Burcu Moral, Sayın Burcu Moral, 214 numaralı kapıdan bekleniyorsunuz.
Hala çalıyor mu?
Aç şunu Burcu, aç şunu Burcu, aç, aç.
Doğa. Ya, gitmiş olmasın.
Nereye? Yapmaz.
Emin misin bak?
Eminim, eminim. Beni bırakıp gitmez. Yapmaz. Aç şunu.
Şurada dursana. Dur dedim, bir dursana şurada.
Bakın şu anda bir suç işleniyor. Kızımı kaçırmak üzereler. Uçuşu durdurmanız gerek ya.
Anlıyorum savcım ama yapabileceğim bir şey yok. Siz de beni anlayın. Resmi belge olmadan bir şey yapamam.
Peki. Peki. Ne yaptın? Ya gidiyor şu anda, kızımı kaçırıyor. Sakin olamam. Nasıl sakin olayım? Alt taraf bir karar çıkartacaksın ya. Vaktim kalmadı.
Beni bırakıp gitmez Yonca. Yapmaz bunu.
Ama zamanımız kalmadı.
Daha iyi misin? Artık açman gerekiyor, bilmesi lazım. Yoksa uçağa da binmez.
Abla.
Burcu! Neredesin?
Abla ben yapamam. Yurt dışına gidemem.
Anlamadım.
Yapamam abla.
Burcu hemen, hemen buraya geliyorsun.
Olmaz.
Burcu sana hemen buraya geliyorsun dedim.
Abla artık çok geç. Havalimanından çıktım bile. Yapamazdım. Babamın burada yapayalnız ölmesine izin veremezdim. Ama senin gitmen lazım abla. O heriften kurtulman şart.
Burcu hemen, hemen, hemen buraya geliyorsun hemen.
Abla. Hadi uçak kalkmak üzere.
Sen olmadan ben nasıl gideyim?
Hayır ya. Yok öyle bir şey. Erman senin peşinde, benim peşimde değil ki. Hem Yonca'nın da sana ihtiyacı var. Ben burada babamla beraber kalacağım. Babam korur beni.
Sen ne yaptın Burcu?
Yapmam gerekeni. Birimiz orada ablamızla, birimiz de burada babamızla. Kardeşin büyüdü abla. Kendi kararlarını alıyor artık. Şimdi o kapıya ilerliyorsun. O uçağa biniyorsun. Ve Erman ebediyen kurtuluyorsun. Tamam mı? Sen bunu hak ediyorsun. Ben... Babam... Ondan sonra geleceğim. Yanına geleceğim. Söz veriyorum.
Burcu!
Seni çok seviyorum. Gidiyorsun. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Haber ver bana.
Burcu! Burcu!
Ne oldu?
Yapamazmış.
Sayın Burcu Moral.
Babamı bırakamazmış.
Sayın Burcu Moral. 214 numaralı kapıdan bekleniyorsunuz.
Artık binmemiz gerek.
Doğa. Doğa gitmek zorundayız. Vaktimiz kalmadı. Bak, baban kardeşin için bir yolunu bulacak. Tamam? Hadi gidelim lütfen.
Olmaz ya, yapamam Yonca, kardeşim nasıl bırakayım?
Doğa, Erman'ı düşün, Erman'ı düşün. Bundan sonra olacakları düşün lütfen. Bak bir yolunu bulacak baban lütfen.
Yonca babam, kardeşim burada. Ben nasıl giderim?
Yaşamaya gidiyorsun. Yaşamaya gidiyorsun. Ya bak geri döndükten sonra olacakları düşün.
Evet ama yok ben. Bak sen dedin, senin Saren var. Benim de Burcu'm. Yapamam.
Doğa.
As.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Size bol şans. Umarım kızınla mutlu olursun.
Bu ablam da mı gelmiyor anne?
Ne demek ulaşamıyorum ya? Kızımı kaçırıyor diyorum ya.
Asma yüzünü. Ya bu onların kararı, senin yapabileceğin hiçbir şey yok. Hem sen bana ne demiştin? Biz üçümüz gideceğiz. Bak işte üçümüzüz. Yani en başta istediğin gibi, değil mi? Sare'yi düşün. Sen her şeyi onun için yapmıyor musun? Bak kurtuluş o kapının ardında. O kapıdan geçeceğiz ve her şeyi geride bırakacağız. Ne Alpay ne de başka bir şey. Her şey geride kalacak. Kızın için.
Kızım için. Kızım için her şey kızım için.
Yonca, hadi canım.
İyi yolculuklar.
Hadi geçin siz. Bu Sabi Sübyan da kaldı böyle. Her şey onun için dedik ama. Ne yapacağız biz Yonca?
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum Filiz. Ama o ölürken kızlarını bana emanet etmişken bırakamazdım. Ya biliyorum hata ettim. Ama yapamadım.
Kardeş işte. Ne kadar inkar etsen de kan çekiyor tabii.